Yahya Kemal Mahallesi'nde Akkaya Sokak'ta bulunan bir inşaatta istinat duvarı çökme yaptı bir anda ve bakın yukarıdan temiz sular aşağıya doğru inmeye başladı.
Gelmedi. Üç bina gitti.
Aşağıya doğru inmeye başladı ve bir anda toprak kaymasıyla birlikte iki tane araç toprak altında kalmış durumda. Bakın iki araç orada durdu. Toprak yığınının içerisinde ve yukarıdan bir başka bina daha şu an kaymayla birlikte aşağıya indi. Aşağıya inen binanın bakın eşyaları hemen orada görünüyor. Çamaşır makineleri, buzdolapları. Bir bina kaydı ve bakın hemen yukarıda bir binada daha şu an tehlike var, risk var. O binanın şu an buradan görebildiğimiz kadarıyla üçte birlik kısmı havada duruyor. Altındaki toprak tamamen boşalmış ve e, akan su nedeniyle sürekli toprak parçaları da aşağıya inmeye devam ediyor. Yani son derece büyük bir risk var burada ve e, söz konusu üç binanın boşaltıldığını biliyoruz. Bakın kameraman Gökhan Köşetaş bize gösteriyor o noktayı. Hala toprak kayması sürüyor, devam ediyor. Aşağıya doğru akan suyla birlikte toprak parçaları da iniyor. Yani hemen yanındaki apartmanın alt tarafından da toprak parçalarının aşağıya doğru indiğini, o noktadan da aşağıya doğru indiğini görüyoruz. Çok ciddi bir e, hasar oldu e, belli o noktada. Belediye ekipleri buradalar, itfaiye ekipleri buradalar. Binaların boşaltıldığı ifade ediliyor. Zabıta ekipleri e, burada. Bakın e, özellikle hem atık suyun olduğu yerde hem temiz su e, kanalizasyon hattının bulunduğu noktadan çok yoğun bir akıntı var buraya doğru. Bu arada kırılan ve çöken istinat duvarı, daha doğrusu patlayan duvarın parçaları da şurada hemen e, önümüzde duruyor. Bakın orada projektörler, e, üzerindeki projektörleri dahi görünüyor. Duvar komple e, oradan yıkılıp aşağıya gelmiş durumda. İstinat duvarı tamamen patlamış durumda. E, toprak yığınıyla birlikte bir binada çöktü. O bina boşaltılmıştı. Şu an o binanın eşyalarını görüyoruz. İki arabada bu arada o binayla birlikte bu toprak yığınının içerisine yuvarlandı, geldi. Yukarıda e, risk oluşturan bir ev var. Gözler sürekli o evin üzerinde. Gelen bilgilere göre o evde e, boşaltılmış durumda. Alt tarafında toprak kayması e, devam ediyor. Zaman zaman oradan e, toprak parçalarının aşağıya doğru indiğini e, görebiliyoruz. Bakın şimdi bir parça daha oradan yine toprak aşağıya doğru e, geliyor.
Dolayısıyla bizim görebildiğimiz kadarıyla ki binanın arkaya doğru çok büyük bir uzantısı da yok. Aşağı yukarı binanın üçte birlik bölümü şu an havada. Altı tamamen e, oyulmuş e, toprak aşağıya doğru çökmüş durumda ve e, sağ tarafta da bir e, su deposu ya da müştemilat gibi bir e, ufak bir yapı var. O yapının da duvarı e, çatlamış, üzerinde bir ağaç var ve aşağıya doğru, yani bizim bulunduğumuz noktaya doğru bir hafiften e, çatladığı ve bu istikamete doğru geldiği görülüyor. Bu arada e, olay yerinde tabii gerginlik var. Vatandaşlar sinirli, gerginler. Böyle bir olayın yaşandığı için e, burada aslında bizim bulunduğumuz alanın da boşaltılması isteniyor. Burada durmayın, çıkın buradan şeklinde görevliler geldi. Fakat vatandaşlar buraya toplanmış durumda. Bakın yukarıdan parça parça blok halinde çok büyük bir miktar daha e, toprak daha aşağıya geldi ve o su akmaya devam ettikçe aslında e, oradaki binanın, oradaki toprağın aşağıya doğru dökülme, akma ihtimalini de güçlendiriyor. Çünkü suyla birlikte su adeta oradaki yamacı, e, tazyikli su oymaya başladı ve e, yamacı eşeledikçe e, su oradaki toprakta, e, kaya parçaları da taşlar da aşağıya doğru dökülmeye başladı. Bakın tam uçurumun kenarında şu an o noktada iki kişi vardı. Sanıyorum uyarılarla onlar döndü. Evet, büyük bir parça daha evin yanından, büyük bir parça daha e, yol tarafından bir parça daha koptu. Şu an aşağıya doğru aktı ama e, dediğimiz gibi geldiğimiz andan itibaren sürekli bir yukarıdan aşağıya doğru bir toprak akıntısının, bir toprak kaymasının olduğunu söyleyebiliriz. Hem e, kanalizasyon atığının hem temiz su atığının aynı anda çukura yukarıdan süratle dolduğunu görebiliyoruz. E, binanın altında bir boşluk var demiştik. O boşluk da her geçen dakika artmaya devam ediyor. Çok e, tahmin ediyoruz ki çok uzun bir zaman almayacak ama eğer böyle giderse, bu şekilde akmaya devam ederse muhtemelen o binada yıkılmak, e, o binada ayakta duramayacak ve buraya doğru gelecek. Şu an görevliler e, oluşan risk nedeniyle bizim de e, bu noktadan ayrılmamızı istiyorlar. Çünkü bina, yıkılma tehlikesi olan bina tam bizim üst noktamızda kalıyor. Dolayısıyla oradan buraya kopup gelebilecek parçalar, binanın e, çökmesiyle birlikte kopup gelebilecek parçaların oluşturduğu risk nedeniyle buradan ayrılmamızı istiyorlar. Biz de e, bir parça daha kameraman Gökhan Köçetaş'la birlikte alt kısma doğru ilerliyoruz. En azından binanın tam karşı noktasından e, biraz açılmış ve e, çekilmiş olalım. Gökhan Köçetaş bir taraftan bu açıdan da göstermeye çalışıyor.
Gökhan, bize sağ tarafı gösterir misin, ekranın sağ tarafını? Bakın, ilk binanın çöktüğü nokta da o ekranın sağ tarafı. Orada aslında bir bina vardı, bir yapı vardı. Ve o yapı e, toprak kaymasından kısa bir süre sonra e, yıkıldı ve o da aşağıya geldi. Önce bir toprak kayması e, gerçekleşti görgü tanıklarının anlattıklarına göre. O toprak kaymasıyla birlikte yolda park halinde bulunan iki otomobil buradaki bu inşaat çukuruna e, devrildi, düştü. Sonrasında ise yukarıdaki bina hemen e, Gökhan Köşetaş'ın şu an gösterdiği noktada bulunan bir bina. O binada yıkıldı ve e, inşaatın temel kazısının bulunduğu noktaya doğru çöktü. Ve şimdi gözler diğer binaya çevrilmiş durumda. Çünkü dediğimiz gibi e, hem kirli su hem e, temiz su hızla o noktaya doğru akmayı sürdürüyor. Tabii aktıkça e, alt taraftaki toprağı, kaya parçalarını da e, boşaltıyor, beraberinde sürüklüyor. Bu da oradaki toprak direncini e, dolayısıyla azaltıyor ve az önce görüntülerde izlediğiniz o binanın da her an e, yıkılma riski, yıkılma tehlikesi bulunuyor. Evet, şu an çok daha büyük bir parça sözünü ettiğimiz o su birikintisinin altından akarak aşağıya doğru iniyor. Tabii bütün bu e, sökülen toprak parçaları, bütün bu kayma yukarıdaki binayı biraz daha zayıflatıyor. Ben de Gökhan'a uyarayım. Gökhan Köşetaş'ı biraz daha sola doğru e, gelelim. Çünkü e, yukarıdan herhangi bir kayma olması durumunda bizim bulunduğumuz noktaya doğru o bina gelebilir, bir risk oluşturabilir. Dolayısıyla biz de biraz sola doğru çekildik. Bakın, binanın altından bir parça daha toprak e, aşağıya doğru akmaya başladı. Geldiğimiz e, dakika itibariyle sürekli bir soldan bir sağdan oradan toprak parçalarının aktığını gözlemleyebiliyoruz. Tabii suyun da e, tazyikli aktığını ve akan tazyikli suyun da bu e, süreci biraz daha hızlandırdığını az önce söylemiştim ve aynı hızıyla aralıksız bir şekilde devam ediyor. Gözler di- diğer binaya çevrilmiş durumda. Tek e, teselli o binanın da boşaltılmış olması. Acil şekilde o binanın da boşaltılmış olması en büyük teselli. Ancak şu anki manzara itibariyle e, o binanın da çok fazla dayanabileceğini söylemek e, mümkün değil. Çünkü dediğimiz gibi üçte birlik kısmı e, şu an boşlukta, açıkta duruyor ve binanın e, inşaat çukuruna doğru hafiften bir eğiliminin, eğiminin olduğunu da bulunduğumuz yerden görebiliyoruz.
Bu arada zabıta görevlileri buradalar çünkü e, sokakta e, bekleyen hatırı sayılır bir kalabalık var.
Evet.
O kalabalığı buradaki zabıta görevlileri e, buradan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bakın büyük bir parça daha e, koptu geldi. Bu arada asfaltın altındaki parçaları, e, asfaltın altına adeta oyduğunu e, söyleyebiliriz suyun. Evin altından yine e, çok büyük e, parçalar
Murat Karataş.
sökülmeye başlandı. Bu arada tabii dikkat çekici bir başka ayrıntı, evin altını görüyoruz dedik. Üçte birlik kısmını görüyoruz dedik ama o üçte birlik kısmında şu an bir temel görünmüyor. Yani binanın hemen altında.